Sevgili izleyiciler, bu dördüncü dersimizdir. Yedi harf kaldı. Bu yedi harfi bugün öğreteceğim. Onların altısı çok zor telaffuz edilen seslerdir. İşte başlayalım. Birinci harf sad. Sad bizim s sesi gibidir. Sadece olarak boğazda yankılanmalı. Bu boğazınızda bu ses yankılanmalı. Ee, sad dediğinizde e, boğazınızı, şimdi bunu tarif etmek biraz zor oluyor benim için. Ee, ama çalışın o ses boğazınıza gitsin. Yani s değil de s, s olsun. O boğaza gitsin. S. O, o yüzden bu biraz arka sesi gibi ve bundan sonra E harfi A olur. Sa, sad, sad. İşte bunun başlangıç, yani e, bunun bağımsız şekli şu, başlangıç şekli şu, orta şekli şu ve son şekli şu. Evet arkadaşlar, bakın şimdi size bir örnek vereceğim. Yaz sözcüğü Arapça sayf, sad, fetha, y ve f. E burada da bir sükut koyalım. Sükut. Sayf, sayf, sayf. Evet, bu yaz. Ama e, sad yerine normal s, sin kullanır, kullanırsak olacak seyf. Seyf, kılıç anlamına geliyor. Seyf. Burada sayf, bu da seyf. Sayf, seyf. Yaz, kılıç. Şimdi geçelim buna benzer ama üstünde bir nokta olan dad harfine ve dad sesine. D. Bu d yine diyorum ki bu ses bu normal D ama boğazınızda yankılanmalı. Boğazınıza gitsin bu D sesi. D. D olsun. Bazen bu Z az kalma, az kala Z gibi okunabilir. Ee, örneğin, evet, bir, çok meşhur bir kelime var, bizzabt. Bazı ülkelerde bizzabt derler. Her neyse, bu kelime Farsçada ve Türkçe'de Z olarak, e, bu kelime pardon, bu harf Z olarak okunur normalde. E, çünkü D, D sesi yok Türkçe'de. O yüzden bütün bu dadla, dad ile yapılan sözcüklerde D Türkçe'de Z olarak normalde okunuyor. Peki bakalım, bu da aynı şekilde başlangıcı şöyle olacak.
Orta da öyle olacak ve sonda böyle. Evet. Ee, şimdi örneğin biz ha evet ee, darb, darb sözcüğünü alalım. Da, R, B. Darb vurmak anlamına geliyor. İşte aslında darbe gibi sözcüğü Türkçe'de bundan geliyor. Azerbaycan Türkçesinde örneğin zerbe diyorlar. Zerbe vurdu. Yani zerb etti, yani darb etti, vurdu yani. Bir de örneğin zarar sözcüğü var. Türkçe'de, e, Arapçada olacak da, ra, r, darar. Bir sözcükle karşılaştırmak için bunun çoğulunu alalım. Zararlar. Zararlar şöyle olacak. A, V, Ra, R. Adrar. Adrar yani zararlar. Şimdi bu V yerine normal Z kullanırsak olacak azrar. Azrar düğmeler. Gömlekteki düğmeler gibi düğmeler azrar. Azrar ve adrar zararlar. Adrar. Evet, işte böyle. Bu iki sözcüğü diyelim ki geçtik. Şimdi e, ta sesine gelelim. Yine de bir boğaza, sesin boğazdan e, seslendiği T, ta, T, T diyorsunuz, T. Sadece onu boğazla diyorsunuz. Ta, ta. Bunun başlangıç şekli şöyle, ortası şöyle, sonu şöyle. Yani bu hiç değişmiyor. Bu hep aynı. Evet. Örneğin tıbb, tıp, tıp sözcüğü Arapça tıbb ve burada iki tane B olacak. Yani şedde kullanılacak. Tıbb. Ya da işte hekim, doktor olacak. Ta, bib, tabib. Bu da doktor. Bu T, ta, ta. Ta harfine benzer bir za harfi var. Yine Z, Z sesini diyorsunuz. Ve Z sesi boğazla e, söylediğinizde olacak za, za. Sadece ta gibi ama üstünde bir nokta var şöyle.
Evet. Ve sonuncu şöyle. Bu za. Buna da biraz sizin aklınızda karışabilir. Çünkü bu za var. Bir de buna benzer bir şey var. Da. Za, da. İşte e, örneğin Türkçe z, z harfini boğazla söylediğinizde olacak bu. Z. Ama d harfini boğazla söylediğinizde olacak do, bu. Bunlar hepsi Osmanlıca, yani Farsça, bunlar hepsi Z olarak tasavvur edin ki şunlar hepsi Z, bir de Z. Bu dört harf hep, hepsi aynı sesle e, Z olarak telaffuz ediliyor hem Farsça'da hem Türkçe'de. E, yani Arapça fonetik burada daha zengin olduğu için işte dört farklı ses öğrenmek gerekir. Peki bu örneğin Z, Z, Z boğazla söylenen Z hangi kelimelerde oluyor? Örneğin gölge kelimesi zıl, z, l, zıl. Şimdi bakın bu dört harf dediğim harfler hepsi Z olarak. Bunlar dört fiil söyleyebiliriz. Çok benzer. Birincisi zalla. Zalla. Evet, pardon. Zalla. Yani kalmak, devam etmek anlamında. Şimdi bununla diyelim bu. Dalla. Da. La. Dalla yolunu azmak, yolunu kaybetmek, kaybolmak gibi. Sonra şu var. Zelle. Zelle. Bu da kaymak, ayağı kaymak anlamına geliyor. Bir de z, dişler arasındaki zelle. Zelle şunun anlamı e, hakir olmak. Hakir olmak gibi bir şey. Tas- tasavvur edin, bunlar hepsi farklı ama Türkçe ve Farsça hep aynı Z olarak söyleniyordu. E, örneğin bu zalla, dalla, zelle, zelle. Evet, boğazla bitirdik. Şimdi ayn, ayn harfine geldik. Bu da zor tabii. Ayn sesi. Ayn şöyle yazılıyor. Ayn, yani o da boğazın içinde bir şey var. Onu <laughs> ben tasvir etmem oldukça zor. Sadece olarak boğazın, boğazda her şey böyle çevriliyor. Sonra normal duruma dönüyor. Ayn oluyor.
Evet, boğazınızı zorluyorsunuz biraz onu söylemek için. Şimdi başlangıç şekli şöyle. Orta şekli şö şöyle. Son şöyle. Evet. Ayn. Ayn e, harfi normalde Farsça ve Türkçe sade A, U, I gibi işte harflerle. Örneğin tutak, tutalım amel, A, M, L. Sizce ne olacak? Amel olacak. Amel, iş, amel. Ama buna benzer bir çocuk yine bir amel var. Umut anlamında bir amel var. Emel, emel. Burada biz e kullandık, hamza. Fark büyük. Amel, emel. Evet. Ya da şöyle diyelim ki e, gösterme, sergi, sergileme gibi bir sözcük olacak. Arb. Arb. İşte Türkçe diyorlar ki arz ediyorum. Arz ediyorum işte bu sözcük. Arb. Arb. Biz burada ayn yerine normal hamza, normal a sesini kullanırsak olacak ard. Ard yeryüzü anlamına geliyor. Yer. Ard. Evet. Şimdi başka birisi de var ama onun için bir sonraki harfi öğrenmemiz gerekiyor. Bir sonraki harf tıpatıp ayn gibi yazılıyor. Sadece üstünde bir nokta oluyor ve onun sesi oluyor gayn, gayn. G, G sesi. Ee, çok kuvvetli, şiddetli bir G sesi. Gayn yine de aynda olduğu gibi başlangıcı şöyle, ortası şöyle ve sonu şöyle. Şimdi e, biz bu ard yerine ga, garad yazsak, yazsak evet. Ga, ra, b. Bu bir amaç, amaç olacak. Garad, amaç. Ya da şöyle bir şey var. Örneğin taghyir, gayyara, gayyara değiştirmek anlamına geliyor. Ga, y, şidde, r, gayyara. Gayyara bir fiil, değiştirmek. Gayn yerine ayn kullansak olacak. Ayıplamak. Ee, ne olabilir? Ayıplamak. Evet, ayıplamak gibi bir şey. Ayyara. Ayyara.
Evet. Ya da çok meşhur sözler var. Gayb, kayboldu diyorlar örneğin. Yani kaybettim ama gayb aslında yokluk. Yokluk. Gaybe çekildi işte, gaybe gitti. Gayb. Yani bu görünmeyen dünya, yok olan, bizden yok olan bu. Gayb. Ama burada biz ayn kullansak olacak ayıp, ayıp, ayb. A, Y, B, ayb. Evet, zor sesleri öğrendik. Tekrarlayalım isterseniz. Sad, sad, dad, ta, za, ayn, gayn. Şimdi kolay bir sese geldik nihayet. H. H. H sesi başlangıç, bu bir, bu işte şimdi gördüğünüz bu harf, bu onun bağımsız şekli. Başlangıç şekli şöyle. Orta, şöyle ve son şöyle. Allah sözünün son harfi şu. H. H. Şimdi H sesleri gördüğümüz gibi önce en birinci öğrendiğimiz bir tane gırtlaktan gelen H vardı. Kuvvetli bir H. Bir de boğazın arkasından gelen H, H vardı. Bir de şu var, H. Ama Türkçe bunlar hepsi aynı H sesi olarak gösteriliyor. Ve örneğin e, hale diyoruz. İşte meleklerin, kutsal insanların başında hale oluyor. Ama bunun için yok. Bunun için başka bir harf de öğretmemiz gerekir. Buna biraz sonra geçeceğiz haleye. Şimdi bakın mesela harb, hurub, hurub. Yani har, e, harpler, e, savaşlar, hurub. Şimdi burada biz h kullansak, bu h, hurub, hurub ne olacak? Artık başka bir şey olacak tabii. Kaçış olacak. Kaçış, kurtulma gibi bir şey. Haraba yani kaçtı. Haraba kaçtı. Burada harb, harb başka bir de var haraba, haraba. Harab bu kök anlamı harap. Yani dağıtmak, yıkmak. Peki. Evet, harfleri bitirdik. yirmi sekiz tane. Ama bir tane de harf var. O sadece söz, sözlerin sonunda kullanılıyor. Bildiğimiz gibi T harfi var. T. Ama bir tane de T marbuta var. Marbuta. Marbuta yani bağlanmış. Bağlanmış T var. Bakın burada iki tane uç var. Bu uç var ve şu uç var. Bunları bağlasak biraz H'ye benzer bir şey olacak. Şöyle işte bağlayalım. Şimdi bağlayalım. Bağlayalım. Ay marbuta neredesin? Evet burada. Bakın bağladık bunu. <laughs> Bu düğünü bağladık, oldu ta marbuta. Bazı sözcüklerin sonunda oluyor ve çoğu zaman dişil kelimeleri gösteriyor. Ee, şimdi tabii ki bu ancak sözlerin sonunda oluyor. Ve bir örnek olarak birinci marbuta olmayan T, birinci de ikinci marbuta olan T, yani bağlanmış T. Çoğu zaman E ile biten sözcükler, Türkçe E ile biten sözcükler bu T. Çünkü aslında o T okunmuyor. Şimdi şöyle anlatacağım. Örneğin Cemil söyleyeyim, güzel. Cemil. Cemil. Peki bu erkek. Ama kadın olursa, dişil olursa olacak C Mi L. Cemile. L. Bu ta marbuta okunmuyor. Aslında ta marbuta okunuyor ama onu ayrı anlatmak lazım. Çünkü burada tenvin diye bir şey var. Onu bu derste anlatmayacağım. O yüzden bu dersle biz bitirmeyeceğiz. Daha ek bir beşinci bir dersle de bazı okuma kurallarını anlatacağım. Orada tenvinlerden bahsedeceğiz. Şimdi ise sadece şunu diyelim ki sonu a ile biten harflerde sonra marbuta oluyor. Cemil, cemile. Evet. Ya da işte e, örneğin Ayşe diyelim, Ayşe ismi. Ayşe yani yaşayan anlamına geliyor. Çünkü aşa, aşa yaşamak fiilidir. Aşa. Ve burada biz bir erkek olursa yaşayan diyoruz. Yaşayan yani aiş. A, I, Ş. Bakın İ olduğu için burada Hamze'nin sandalyesi, kürsüsü şu oluyor. Aiş. Ve tabii ki bunun kadın şekli, yaşayan kadın olacak A, I, Ş ve ta marbuta sonunda. Aişe. Evet. Ayşe diyemezsiniz. Aişe. I, I söylemek gerekir. Aişe. Peki şimdi ta marbutayla ve bu harflerle bir örnek vereceğim. Bu seslerle H, H ve H. İşte hepimiz biliyoruz ki Türkçe hal sözcüğü var. Hal, durum, yani durum. Durum, evet, hal olabilir. Hal. Bir de hala olabilir. Hala. Hala yani durum. Şimdi ikinci bir kelime söyleyelim. Yani şu kelimede biz h kullanırsak olacak hala. Hala nedir? Hala yani teyze. Evet, burada biraz karışık çünkü hala dediğimizde aslında babanın kız kardeşi oluyor. Ama Türkçe e, babanın kız kardeşi amme oluyor. Amme. Evet. Neyse, bu başka konu. Şimdi hala oldu teyze. Ve sonunda biz burada h kullanırsak hala söylersek olacak hale. Hale işte meleklerin, kutsal insanların, azizlerin başında olan bir daire, hale. İşte böyle arkadaşlar. Bununla biz bu konuyu kapattık. Ama bir iki tane daha işareti size öğretmek istiyorum. Onlardan biri kısaltılmış elif dediğimiz bir işaret. Şimdi Allah sözcüğünü yazar, yazarsak A, Allah şöyle yazıyorum. Bakın burada e, otomatik olarak böyle normal normal bir e, böyle eğik şeklinde fatha yazılmadı. Uzun fatha, yani sanki bir alef gibi. Çünkü aslında şöyle olmalı. A, sonra burada L ve burada şöyle alef olmalıdır. Allah. Ama böyle yazılmıyor bu kelime. Burada alef atlatılıyor. İki tane L yazılıyor ve sonra H. Yani ilginç. Şu, bu kelime şöyle yazılıyor. Bazı başka kelimeler de aynı şekilde yazılıyor. Bu ne demek? Bu demek ki uzun L, L, uzun L ama alefsiz. Normalde alefli yazılmalı. Bazı başka kelimelerde de böyle durum var. Örneğin hâze, h, z.
Hâzâ. Hâzâ yani bu. Tutalım ki diyelim şöyle. Hâzel kitab. Hâzâ el kitab. Hâzel kitab bu kitap anlamına geliyor. Ve burada aslında bu şey görüyoruz işte bu fathayı, bu eğik. Aslında normalde bu eğik olmaması gerekir. Şöyle dik olması gerekir. Çünkü bu e uzun. Ama biz burada h, z yazmıyoruz. Yani bu haza değil, bu haza. Burada uzun e kullanılıyor. Birkaç sözcükte bu durum var ve bu sözcük çok az ama sık kullanılan sözcükler. Tanrı sözcüğü var, ilah. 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 Yine de burada şöyle yazılması gerekirdi. İlah, çünkü orada uzun a var. İşte diyorlar la ilahe illallah. Çünkü uzun var. İşte burada da şu e, harf var dediğim, yani kısaltılmış elif burada da var. Çünkü bu eliftir aslında. Bu elif. Sadece küçük olduğu için kısaltılmış elif deniyor. Birkaç önemli kelimelerde hem de hâzihi, hâzihi, zi, hi. O yüzden aslında normalde burada fatha yazılmamalı. Çünkü ya da burada. Çünkü o, o kısa fetha olarak okunmuyor. Uzun olarak okunuyor. Örneğin burada hâzihi olmalı ama şöyle yazılıyor. Hâzihi. Hâzihi de bu anlamına geliyor. Sadece hâzihi e, dişil. Dişil. Yani kitap eril olduğu için hâzel kitap. Ama bir dişil bir şey olursa hâzihi söyleyeceğiz. Ee, evet. Ne, ne, ne olabilir? Hâzihil hâle. Evet, hala. Şimdi söyledik. Bu durum. Hâzihil hâle. Hâle ta marbutayla kullanılan yani dişil bir kelime. Hâzihil hâle bu durum. Bir de bir şey var. Onu da size göstermek istedim. Bir de elif maksura var. Elif maksura e, yani elif ama elif yerine y kullanılıyor. Sadece evet y, y harfinin altında bildiğimiz gibi iki tane nokta var. İki tane noktasız uzun a olarak sesleniyor.
Ee, bakın örneğin bazı isimler Musa, Musa peygamber, Musa şöyle yazılıyor. Bu uzun A oluyor. Musa ya da Leyla adı. Leyla. Burada da uzun A. Leyla. Evet ama şöyle bunun sonunda iki noktalı yazarsak olacak ve burada da i. Olacak Leyli. Fakat bu Leyli değil Leyla. O yüzden adı ismi Leyla yazıyoruz. Çok önemli adetler ee, uzun A ile yazılıyor. Şöyle maksura, maksura ile yazılıyor. Örneğin ile, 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 ile nereye anlamına geliyor. Ehali. Örneğin e, eve. Eve gidiyorum söylemek için ezhebu ben gidiyorum ile ilel beyt. İlel beyt. Uzun e. Ya da ala. Ala. Burada da a uzun. Ala. Şöyle diyelim. Ala tariq. Ta ri uzun i ve k. Kaf. Kaf. Ala tariq. Yolda. Yolun üstünde, yolun üzerinde. İlel beyt ala tariq. Evet, burada uzun a maksurayla veriliyor. Bazı fiillerde oluyor. Örneğin bana, bina diyoruz ya bina. Bina yani kurmak anlamına gelen bir fiil bana. Bana şöyle yazılıyor. Bana. Evet. Bazen şey oluyor. Ee, örneğin kebir, kebir, büyük, e, eril, kebir. Ama dişil, büyüğün dişili olacak kubra. Kubra. Evet. Burada da uzun A kullanılıyor. Kebir, kubra. Bazı dişil sıfatlarda bu A kullanılıyor. Bu kadar arkadaşlar. Burada bütün harfleri biz öğrendik ama işimiz henüz bitmedi. Yani birkaç daha şeyler e, önemli Olayları açıklamak için bir beşinci dersi de yapacağım. Bununla da okuma yazma e, kursum bitecek, bitmiş olacak. Bize ne kaldı? Şimdi şemsi ve kameri harfleri, tenvin, iki türlü okumak, harekelerin yazıldığı, yazılmadığı durumları, bunlardan biraz bahsetmek, okuma kurallarından bahsetmek. Yani bütün harfleri öğrendikten sonra okuyabilmek, kitapları okuyabilmek için bazı önemli noktaları bir daha kısa bir ders yapıp onları daha anlatacağım inşallah. Görüşmek üzere.